Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı hem doları hem de altını etkiledi. Dolar değer kazandı, altınsa düştü. Gram altın bir günde yirmi lira birden geriledi. Peki şimdi altında düşük, düşüş sürecek mi yoksa altın o şaşalı dönemine geri dönebilir mi? Gelin bakalım.
Gram altın gramında yirmi lira değer kaybetti.
Hem de sadece bir gecede F E D faiz kararının artacağını işaret etmesiyle gram altın sert düştü.
Bir aylığına altın fiyatlarının baskılanacağının e, işaretini bize veriyor. Powell açıklamasıyla piyasaları ters köşe yaptı. Faiz artırımlarının devam edeceğinin mesajını verdi. Bu da doların uluslararası piyasalarda değerlenmesine, altın fiyatlarında gerilemesine neden oldu.
Altın sürekli rekor kırarken ons altında ibre birden tersine döndü.
Altının ons fiyatı bin sekiz yüz otuz dolardan bin sekiz yüz on dolara kadar geriledi.
Dün gram altın bin yüz elli liraydı. Gece ne olduysa oldu. F E D'den yapılan açıklamanın ardından bugün sabah saatlerinde gram altın bin yüz otuz liraya kadar düştü. Uzmanlara göre F E D bu ay elli baz puan faiz arttırımına gidebilir.
bin yüz lira seviyesi orta ve uzun vade için yatırımcısına alım fırsatı veriyor. Bu düşüşler kalıcı değil.
Şimdi aslında yazın gelmesiyle birlikte Haziran'dan itibaren de düğün sezonu başlıyor. E, o zaman nasıl olur altın fiyatları?
İşte düğün sezonunda bin iki yüz bin üç yüz lira aralığını bekliyoruz.
Uzmanlardan altın fiyatları ile ilgili önemli bir uyarı daha geldi.
Ekranla serbest piyasalar arasında otuz liralık bir makas var. Yani ekranlarda bin yüz lira olarak gördüğünüz gram altın bin yüz otuz lira. Bu makas aralığını mutlaka göz önünde bulundurmak lazım.